Evet, stüdyomuzda bugün Yozgat'ı konuşacağız. Yozgat özelinde Anadolu'yu konuşacağız. Potansiyelini daha görünür kılmaya çalışacağız. Çok değerli bir konuk ağırlıyoruz. Yozgat Valisi Sayın Kemal Yurtnaç stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Ee, Yozgat esnafından e, merhum e, Terzi İsmail Ekici'nin torunu olarak sizi bir kere stüdyomuzda ağırlamaktan bir Yozgatlı olarak büyük memnuniyet duyuyoruz.
Ne kadar güzel.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyorum.
E, efendim Yozgat özelinde biraz Anadolu'yu konuşmak istiyoruz ama önce biraz Yozgat'ı tanıyalım mı?
Evet. Evet.
Siz e, kendi gözlerinizden Yozgat'ı nasıl görüyorsunuz? İzleyicilerimize aktarabilir misiniz?
Öncelikle e, T R T Avaz'da bizleri seyreden gönül dünyamızın insanları, Türk dünyasını ve Türkiye'deki seyircilerimizi saygıyla selamlıyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum. Ee, en son Yozgatlı benim diyorum. beş aylık Yozgatlıyım. Özellikle on beş Temmuz hadisesi de bizi tamamen Yozgat'la hemdem yaptı, iç içe yaptı. Ee, orada akşam konuşmalarından bir tanesinde Yozgat'taki o coşkuyu, o vatana, millete, demokrasiye sahip çıkılışı görünce dedim ki ben bugüne kadar Yozgat valisiydim ama bundan sonra Yozgatlıyım dedim. Ee, tabii o tarihten itibaren vatandaşlarımızla çok daha iç içe olduk. Ee, tabii ekranlarda geçiyor Yozgat, Anadolu'nun güzel bir şehri.
Evet.
Ee, ben de Tokatlıyım. E, Tokat, Yozgat, Amasya, Çorum aynı havalinin insanıyız. Hep Yozgat'ı niyeyse biz şu çamlık, şu yeşil görüntüyü hep es geçmişiz.
Evet.
Daha çıplak alanları görmüşüz. Buğday var, tarım var, hayvancılık var. Ama Yozgat'ın içine girdiğinizde tarih var, coğrafya var, doğa güzel, yatırım fırsatları var. Ee, yani Einstein demiş ya, e, atomu parçaladım ama ön yargıyı parçalayamadım diye insanlardaki.
Çok doğru.
İnsanlarda bu algı yönetimi dedikleri hadiselerle her kurum hakkında, il hakkında e, ön yargılar oluşturuyorlar. Bu ön yargıları da alıp kabulleniyoruz. Bunlar bize ezberletilmiş doğrular olarak geliyor. E, ama Yozgat'ın içine girdiğinizde insanının ülkesine, vatanına, milletine bağlılığıyla, memleketini sevmesine, bakın size başlangıçta hemen Yozgatlı olduğunuzu ifade ettiniz.
Evet.
Ne kadar güzel. Çoğu insan belki memleketini böyle ifade etmez.
Çok doğru.
Tabii Yozgat göç veren de bir şehir. Göç, e, epey bir göç vermiş. Ama tabii ki biz yapacağımız çalışmalarla bu göçü tersine çevirmenin çalışmalarını yapıyoruz. Bu sadece Yozgat'ın değil, Türkiye'de genelde kırsal nüfusun olduğu, e, gelişmesini tam tamamlayamamış yerlerde, büyük kentlere doğru hemen hemen tüm vilayetler göç veriyor.
Çok doğru.
Köylerden yüzde elli elli beş köy nüfusundan şimdi otuzlara düştük. Niye? Köyler şehirlere doğru gidiyor.
Akıyor.
İnsanların beklentileri farklı. Tabii bu aynı şey Yozgat'ta da var.
Yozgat için de geçer.
Yozgat için de geçerli. Biz Yozgat'ta inşallah e, halkımızla hep birlikte E, siyasilerimizle, bakanımızla e, Yozgat'taki bu tersine göçü hep birlikte geri çevireceğiz diye düşünüyoruz.
Efendim sanatta, siyasette, bürokraside Yozgat'ın ağırlığı olduğu kesin. Ee, özel illerden bir tanesi. Çok önemli bir konuya temas ettiniz, o ön yargılar. O ön yargıları kırabilmek için e, güncel teknikleri kullanabilmek önemli. Bu anlamda sizin de Yozgat için bir şans olduğunuzu düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çünkü e, göreve geldiğiniz andan itibaren o güncel teknikleri kullanmaya başladınız, o ön yargıları kırabilmek için. E, neler yaptınız bu süre içerisinde Yozgat'ı doğru tanıyabilmemiz için?
Evet. Tabii dediğiniz gibi tanıtım çok önemli.
Hı hı.
İnsanların algısı çok önemli. Ee, dedik ya Yozgat'ı bir tanıtım filmi illa önceden yapılmış da genelde bizim vilayetlerde işte soğuk sesli insanların okuduğu, şehri tanıtan kırk dakika, kırk beş dakika filmler vardır.
Evet.
E şimdi ben bir düşündüm hangi vilayetin tanıtım filmini seyrettim kırk dakika ki bu mesleğin içerisindeyim. Kaymakamlık, vali yardımcılığı yaptım.
Evet.
Şimdi valilik yapıyorum. Şöyle bir geriye döndüm, çok şimdi beni ilgilendirmedi. Demek ki vatandaşımızı da ilgilendirmiyor ama böyle e, dakikası az, daha hareketli, daha dinamik görüntüler insanları çekiyor, merak ettiriyor.
Çekiyor.
Dedim Yozgat'ı merak ettireceğiz biz. E, neyle yapalım? Dört mevsim Yozgat'ı fotoğraflatalım. Bir fotomaraton yarışması düzenledik. Türkiye'nin e, altmış e, sanatçımız geldi değişik vilayetlerinden ve üç gün boyunca tüm Yozgat'ı fotoğrafladılar. Tabii daha sonuçlanmadı.
Fotoğrafladılar.
O fotoğrafları, fotoğrafları aldık. E, sonra bu fotoğrafları biz Yozgat'ın tanıtımıyla ilgili çeşitli sergilerde, fuarlarda kullanacağız.
Arşiv de oldu değil mi Sayın Valim bu anlamda?
Tabii, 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 tabii ki. Yani aslında e, şehrin arşivi onun kültürel hazinesidir. Yani yüz sene öncesi Yozgat nedir? Bu konuda tabii orada sanatçı kişiler var, bu işleri yapanlar var. Yeni hükümet konağımız yapılıyor. O valilik binasında Yozgat'ın geçmişini, bugününü ve geleceğe yönelik perspektiflerini de o fotoğraflarla tanıtacağız. Yani o fotoğraf, foto maraton yarışması hem Yozgat'ın ismini e, kamuoyunda duyurdu hem de bu fotoğraflarla e, ön yargılar kırılacak. Aslında ön yargı olacak bir şey de yok.
Doğru.
Yani e, işte büyük şehirlerin yanındaki vilayetler genelde hep böyle boynu bükük kalmıştır.
Biraz dezavantajlılar.
Fakat aslında fırsat da var. Niye fırsat var? Büyük şehrin lojistiğini yaparsınız.
Doğru.
Yani illa herkes büyük olacak diye bir şey yok.
Yok.
Yani büyüklerin de işi var, küçüklerin de işi var, orta büyüklüğün de işi var. Biz Yozgat'ı büyük şehirlere lojistik sağlayan bir şehir haline getirmekte de üretimde de bu hedefimiz var. İnşallah Yozgat, yani inanmadığım şeyi söylemem. Yozgat'a geldiğimde, gelmeden önce yaptığım çalışmalarda yine işte bu kırk beş dakikalık filmler, Yozgat böyle soğuk bir yer, ormanı, yeşili yok, bozkırın ortası böyle bir hava varken ama içine girdiğinde bakıyorsunuz ki bir taraftan Akdağ Madeni, bir taraftan Yozgat'ın Çamlığı.
Bozkır'ın ortası, Çamlı,
Ben arada fotoğraflar çekip arkadaşlarımla paylaşıyorum. Burası neresi diyorlar. Burası Yozgat diyorum.
yolda
Sizin yayınladığınız görüntülerde de güzel görüntüler çıkacak tabii ki.
görülebiliyor. Efendim, e, turizm potansiyelinden de bahsedelim mi? E, biz genelde turizm dediğimiz zaman sanki e, turizm sadece deniz turizmiyle, yaz turizmiyle sınırlıymış gibi bir algıya sahibiz.
Deniz.
Oysa Anadolu'nun içerisinde kıyıya kıyısı olmayan, denize kıyısı olmayan şehirlerde de önemli tarihi, kültürel, dini turizm e, merkezleri var. Yozgat bu anlamda şanslı mı?
Şimdi tabii dediğiniz gibi turizm deyince illa deniz ve kum geliyor. Evet. Deniz ve kum kötü mü? Tabii ki güzel. Türkiye'nin e, fırsatlarını bir şekilde tanıtmak lazım. Örneğin güneşin, ben daha önce Yurtdışı Türkler Başkanlığı yaptım.
Evet.
E, Avrupa'yı, dünyanın çeşitli memleketlerini gezdim. Bizim oradaki tanıtımlarımıza baktım. Hı hı. Bakıyorum e, güneşin olmadığı bir ülkede harabelerle tanıtıma çıkmışız metrolarda. Ya bu çok doğru bir şey mi? E, e, bir güzel söz var. Her zaman ben bunu kullanırım. Stratejideki yanlışlıklar taktik doğrularla giderilemez diyor. Yani hedeflerinizi doğru noktalara koyacaksınız.
Doğru koyacağız.
Onun için iyi analiz edeceksiniz. Alanınızı iyi bileceksiniz. Ne fırsatlarınız var, o fırsatlara göre de stratejiyi belirledikten sonra da planlarla gideceksiniz.
Gireceğiz.
Şimdi Yozgat'a da baktığımızda Yozgat hızlı tren var. Yani olacak iki bin on sekizde, şu anda çalışmalar hızla gidiyor. iki bin on sekiz on dokuz diyelim iki bin yirmi. Ankara şu anda iki buçuk saat. Ne kadara düşüyor? elli beş dakikaya düşüyor.
elli beş dakika.
Şimdi biz neye adayız? Yan tarafta Kızılcahamam'a giderseniz termal bir şehir var Kızılcahamam. Bir buçuk saat.
Doğru.
Ormanın içerisinde elli dakikada hızlı trenle Yozgat'a geleceksiniz. Termal var, doğa var, yeşil var. Dolayısıyla biz dedik ki bu analizden sonra Yozgat kongre ve spor turizmi olacak bir şehir. Bunu hedef olarak belirledik. Niye kongre turizmi? Ben belki iddialı ama iddialarımız büyük olmalıdır. Diyorum e, Yozgat'ı Türkiye'nin Davos'u yapacağız. Yani kongrelerin olduğu bir şehir yapacağız. Kar varsa kar da var.
Kar da var.
Orman varsa çamlık, orman da var. Ormanın içerisinde tesislerse bir tesisimiz var.
O da var.
Onu daha kaliteli hale getireceğiz.
Evet.
Biz şu anda bu kongre ve spor turizmini ortaya koymak için turizmin altyapısını, yani yatak, kaliteli yatak sayısını artırmak için çalışmalar yapıyoruz.
Artık.
Bir tane beş yıldızlı otelimiz var.
Hı hı.
Bunların sayısı önümüzdeki iki üç sene içerisinde en az dörde çıkacak.
Tabii bunları özel sektöre yap- yaptıracağız. Kesinlikle devlet otel yapar, lokanta yapar havasından şey yapacağız. Biz sadece altyapısını yapacağız.
Doğru.
O altyapıyla da bu yatak kapasitesiyle de kongre turizmini yapacağız ve Yozgat bu manada, belki bugüne kadar söylenmedi bunlar, bu manada çok büyük bir fırsatı var. Diğer taraftan niye spor turizmi? Spor turizmi, sporcular genelde ciğerlerini açmak için işte Abanta kampa giderler. Niye oralara giderler?
Oksijeni bol yerler istiyorlar.
Oksijen var. bin dokuz yüz ile bin üç yüz metre arasındaki rakımlar insanların, sporcuların ciğerini açan bir rakımdır. Hı hı. Dolayısıyla Yozgat'ta bu var. O Çamlık'ın yan taraflarında amatör spor kulüplerinin oralara tesisler yapıyoruz şimdi. Alt taraflarında idman sahaları. Dolayısıyla sporcuları da çekeceğiz oraya. Yani İsviçre'ye gidecek yere Yozgat'a gelecek.
Yozgat'a gelsin.
Yozgat'ın ismi ne olacak? Böyle böyle biraz fotomaratona, biraz kongre ve spor turizmi şehriyle ve bir bakıma da termal kaynaklarıyla gündeme gelecek ve o algı değişecek diye düşünüyorum.
Efendim yatırımlar da önemli. Yozgatlı'nın elbette ki e, temel ekonomik bir takım faaliyetleri gerçekleştirmek için e, yatırıma da ihtiyacı var. Bu anlamda teşvikler var mı? Mesela önümüzde bir Kayseri örneği var. Anadolu'nun içerisinde bu anlamda ciddi bir atılım gerçekleştirmiş bir il. E, birçok il içinde örnek e, bir öncü nitelikte Kayseri. E, Yozgat da bu anlamda son dönemde kıpırdanmaya başladı gibi Sayın Valim. Siz nasıl görüyorsunuz durumu?
Şimdi tabii Türkiye'nin e, Gaziantep, Kayseri, Denizli, Kahramanmaraş bu illeri artık koşan iller.
Evet.
Mesela Deniz, ben Denizli'de görev yaptım. Denizli'de üç kişi bir ara geldiği zaman kahvehanede oyun oynamak yerine derler ki nereye ihracat yapacağız? Bu önemli bir düşüncedir. Yani köyden gelmiş Denizli'ye çocuklarını göç et, okutmaya için göç etmişler ve bunlar e, nereye ne üretiriz, ne ihracat yaparız.
Çok doğru.
Tabii her, illa her il ihracat yapacak değil. Kimisi de ihracat yapanlara destek verecek şeyler yapacak. Şimdi Yozgat e, bulunduğu pozisyonla beşinci derece teşvik bölgesinde, yani altı derece teşvik var.
Hı hı.
E, doğrudan Hakkari'den bir üstü. Yani dolayısıyla epey bir teşvik var ama organize sanayi bölgesinin içerisinde yatırım yaparsanız o Hakkari'deki teşviklere benzer teşvikler alabiliyorsunuz.
Alabiliyorsunuz.
Ee, Ankara'ya ve Kayseri'ye yakın olmak önemli bir şeydir. Bakın, bir yerde üretimi desteklemek için, müteşebbisi desteklemek için bir çalışacakları alan lazım. Bu alanlar ne? Şehrin istihdam depoları, organize sanayi bölgeleri. Bizim bir organize sanayi bölgemiz var.
Var.
Şu anda ikincisinin hukuk işlemlerini bitirdik. Kamulaştırma işlemlerini Bozok organize sanayi yapılıyor. Peki bunu ne destekleyecek? Ne dedik? Üretim için yol, ulaşım önemli. Karayolumuz var. Demiryolu Yerköy'de var. Havaalanımız noksandı. Yani şimdi hepimizin bir çevresi var. Ee, arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Burada beşinci bölge teşvikleri var. Gelin burada e, çalışmalar yapın, size arazi verelim. Yani nasıl geleceğim diyor. Diyoruz ki işte Ankara'ya kadar ya da Kayseri'ye kadar gelin, biz size aldırırız.
Alalım.
Şimdi insanlar için şu çağda vakit çok önemli bir şey.
Yani havaalanının olmazsa olmazı bizim organize sanayimizin hareketlenmesi için.
Doğru.
E, havaalanı da programda. İnşallah havaalanı da yapılacak ve yeni yaptığımız organize sanayi havaalanının hemen yakınında. Demiryolu, limana ulaşım e, daha kısa bir mesafeyle olacak. E, hava yolu zaten e, bölünmüş yollarımız var. Artık yani insanların gelip de burada yatırım yapmaması için bir e, bir nedene ihtiyacı yok.
Neden doğru?
Nihayetinde insanlar menfaatleri olduğu yerlere giderler. Müteşebbisler onlara doğru giderler. Sadece işte dostluk, arkadaşlık için değil. Biz bu fırsatları sunduğumuzda Yozgat'ın istihdam deposu olan organize sanayide hareket edecek. Ama şu anda organize sanayi boş demek değil. bin yedi yüz bin yedi yüze yakın işçimiz var orada.
Zaten çalışıyor, değil mi Sayın Valim?
yirmi beş firmamız var. İhracat yapıyorlar bunlar. Ama bunlar yeter mi? Asla yetmez. Yozgat'ı bu alanda da inşallah koşturacağız hep birlikte.
Efendim siz Yozgatlı olma hikayenizi anlatırken aslında e, Yozgat'ın fiziki şartları bir tarafı, o duygudan bahsettiniz. Yozgat insanının duygusundan bahsettiniz. Ben şöyle diyorum, e, yiğidin harman olduğu yer diyoruz ya Yozgat'a.
Evet.
Yozgat terörle mücadelede de pek çok şehit veren, e, sizin görev süresiniz, e, süresi boyunca da e, şehitlerimiz oldu Yozgat'ta. Yozgat halkının bütün bu yaşananlara, terörle mücadeleye bakışı nasıldır?
Sadece Yozgat değil, Türk milletinin kumaşında kahramanlık, fedakarlık var. Noksanlarımız da var ama fedakarlık deyince, on beş Temmuz'da gördüğünüz kahramanlık deyince, işte ya bu gençler e, aslını biraz acaba kaybediyor mu dediğimiz anda sağına soluna bakılmadan ben varım dediler ve sokağa çıktılar. Yozgat da bunlardan bir tanesi ve belki en önemlilerinden bir tanesi. Zira Türkiye'de e, Sayın Cumhurbaşkanımızın o televizyon konuşması olmadan sokağa çıkan ilk vilayetlerden bir tanesi.
Çağrı gelmeden mi sokağa çıktı Yozgatlar?
Çağrı gelmeden sokağa çıkan insanlardan bir tanesi. E, yani on üç tane şehitimiz var. E, yedi tane gazimiz var. E, çok güzel şeyler oldu. Bakın e, Çağrı İbiş diye bir üniversite öğrencimiz vardı. Bir tweet attı. Dedi ki vatansız kalmamak için babasız kaldım. Babası şehit oldu. Bir tane Utku Tan'ımız var. Utku Tan e, sekiz yaşında darbe ne olduğunu bilmiyor. Açıyor, internete bakıyor, darbe kötü bir şeymiş diyor. Cumhurbaşkanımıza e, harçlığını gönderiyor. Diyor ki meclisin benim harçlığım bu kadar. E, bu parayla meclis onarılsın. Bakın bunlar yani Yozgat'ta bunlardan onlarca görüyorsunuz.
Evet.
Şehit ailelerini her şehit cenazesine gidiyorum. Aileleriyle ilgileniyoruz. Gazilerimize bakıyoruz. Böyle göz yaşartan olaylar çıkıyor. Ee, şehit ailelerimiz o kadar vakur ki. Yani e, güzel bir söz var ya, e, konu vatansa diğeri teferruattır.
Evet.
Bunu Yozgat'ta çok iyi görüyorsunuz. Örneğin biz köylere gidiyoruz. Arabada giderken bayraklı arabayı görünce el sallayan, korna çalan, ben başka bir yerde bunu görmedim. Hmm. Bu duyguyu yaşatı, yaşayınca diyorsunuz ki Yozgat'ın efendim yaşanabilir, hizmet edilebilir, güzel insanları var. E, bu manada ben çalıştığım yerde alabildiğine mutluyum ve beni motive ediyorlar ve pozitif hale gelmemi sağlıyor bu duygular benim.
Çok doğru.
Dolayısıyla Yozgatlara teşekkür ediyorum ben burada.
Sizin bu e, anlattıklarınız aslında Türkiye'nin elbette ki sınırları içerisindeki her yer ama Anadolu'nun ortası ne kadar e, masum kalmış, o duyguları ne kadar saf ve temiz yaşıyor.
Evet.
Öyle değil mi Sayın Valim? Yani daha net.
Yani onu görünce insan e, hani Türkiye'nin batısında, batıdaki insanlar gelişmenin verdiği biraz dejenerasyonla beraber yaşıyorlar ama e, Orta Anadolu'da bunu görebiliyorsunuz.
Hı hı. Çok net.
Tabii ben Yozgat'ta görev yapıyorum. Yozgat'ta bunu e, böyle iliklerinize kadar hissediyorsunuz.
Hissedebiliyorsunuz. Efendim, e, Türk dünyasıyla Yozgat arasında da bir köprü olacağız umudunu taşıyoruz.
Evet. <laughs>
Çünkü daha önceki görev yeriniz münasebetiyle Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar e, Başkanlığı'nı yürüttünüz. E, Türk dünyasıyla Anadolu'yu bağlamak için ne yapmak lazım Sayın Yurtnaç? Böyle projeniz var mı önümüzdeki dönemde?
E zaten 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 bağlılar, gönül bağı var.
Evet.
E, onlar bizim gönül dünyamız, gönül coğrafyamız. E, ben son sekiz yılı Başbakanlıkta yurt dışında yaşayan vatandaşlar, soydaşlarımız, onlarla ilgili konulara çalıştım. Yani her nereye gidiyorsanız gidin bir Türkiye'nin bir özlemi var, milletimizin bir özlemi var.
Doğru.
Bununla tabii Eskişehir iki bin on üçte Türk Dünyası Kültür Başkentliği yaptı.
Türkiye Başkan.
E, tabii dönem içerisinde kardeş şehir ilişkileriyle, kardeş belediyelerle bunu geliştirmek düşüncesindeyiz. Nihayetinde e, Yozgat'ın ismi asıl ismi Bozok biliyorsunuz. Bozok da bir Oğuz boylarından, kollarından bir tanesidir.
Evet.
Bunu da ortaya koymamız lazım. Bir de e, valisi Yurtdışı Türkler Başkanlığı yaptıysa galiba bu konuda bu konuda çalışmalar yapılacaktır e, diye ifade ediyorum.
Kaçınılmaz bir ilişki modeli efendim. Ben geçmiş tecrübelerinizden de faydalanmak istiyorum bu programda. E, yurt dışında yaşayan pek çok e, soydaşımız var, vatandaşımız var.
Vatandaşımız var.
Yozgat e, Avrupa'ya göç veren bir şehir miydi? Yani gurbetçisi çok mu Yozgat?
Evet. bin dokuz yüz altmış birde e, yurt dışına e, işçi göndererek e, o zaman başlamışız bin dokuz yüz altmış birde Almanya'ya başlamış ama e, dünyanın e, hemen hemen her ülkesinde vatandaşımız var bizim.
Var.
Tabii ben Yurtdışı Türkler Başkanı iken özellikle Viyana'daki Yozgatlılarla program yaptık. O zaman da bakanımız, sorumlu bakanımız Bekir Bozdağ Bey'di. Onunla beraber Avusturya'daki Yozgatlıları topladık.
Bir Yozgatlı Sayın Bakan da.
Onlarla tabii evet evet bakanımız da Yozgatlı. Almanya'da, Hollanda'da, Avusturya'da, e, Fransa'da, Lyon'da e, böyle özellikle de E, toplu yerleştiği yerlerde belediye seçimlerinde çok kilit rol oynuyorlar. Avrupa'daki seçimlerde yani böyle on beş yirmi farklar olmaz. elli yüz oy farklarıyla belediyeler el değiştirir. Burada tabii kilit nokta ve kilit noktada oluyor.
Belirleyici.
Ben o zamanlar iyi hatırlıyorum. Şu anda hangi belde bilemiyorum. Bizim Yozgat'ın bir beldesinden vatandaşlar e, Fransa'da bir beldede yaşıyorlar ve onların oyuyla belediye başkanı belirliyor. İktidarı, muhalefeti Yozgatlara geliyorlar ve gelmişler. O zamanlar hatırlıyorum. E, o beldede çocuk parkı falan yapmışlardı. İşte e, seçimlerde belirleyici olmak böyle bir şey. Biz yurt dışındaki vatandaşlarımıza her zaman dedik ki Türkiye tabii sizin memleketiniz ama artık burada vergi veriyorsunuz.
Doğru.
Çocuklarınız burada büyüyor. Siz burada yönetime katılacaksınız.
O kadar önemli ki efendim.
Onun çok önemli çifte vatandaş olmaları, orada oy kullanmaları ve eğer demokrasilerde oyunuzu kullanmıyorsanız sizin haklarınızı kullandırmada da idareler çok e, hevesli olmuyorlar. O maksatla oradaki yaşayan vatandaşlarımıza buradan söylüyoruz. Kesin kes oy vermeye katılsınlar ve Yozgatlılar da kurdukları derneklerle e, Viyana'da, e, Fransa'da e, ve Almanya'da, Hollanda'da çok etkinler. E, İnşallah önümüzdeki zaman içerisinde oralarda ziyarette bulunacağız. Ben özellikle çalıştığım yeri tam manasıyla potansiyeli nedir, onların analiz edip e, önümüzdeki fırsatlar nedir, nereye doğru yönlendirmemiz lazım, bunları önce kendim öğrenebilmek için bu dört beş aydan beri çok çıkmadım Yozgat'tan dışarı. Ama artık şimdi öğrendiğimi düşünüyorum. Bundan sonra Yozgat'ın potansiyelini dışarıda anlatmak için daha çok dışarıda bulunacağız.
Efendim e, yurt dışına gitmiş, orada e, iş sahibi olmuş, ekonomik bir güce sahip olmuş vatandaşların ana vatanla, kendi memleketleriyle bağlantıları da önemli. Bu anlamda Yozgat'tan kopuş çok yok zannediyorum, öyle değil mi? Yani o vatan özlemi, vatan hasreti, geriye dönüşleri nasıl etkiliyor? Ekonomik bir irtibat var mı? E, nedir e, son durum?
Sadece sadece Türkiye'den, Yozgat'tan İstanbul'a, Ankara'ya, Bursa'ya, Antalya'ya, İzmir'e göçmüş olanlardan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Yurt dışına göçmüş olanlar da çocuklarını yaz tatillerine getiriyorlar.
Evet.
Ve o beldelerimizin iki bin iki bin beş yüz nüfusu olanlar on bine çıkıyor.
Hı hı.
Yayla festivalleri yapıyorlar. Biz de onlara katıldık bu sene. Gayet güzel bir ortam. Yani o kültür, özellikle bir de Yozgatlılık, e, arabaşını işte Viyana'da yemek gibi bir şey.
Evet.
E, bunu unutmuyorlar. Tabii bunlar e, işin sadece kültürel e, yönleri. Bir tarafta ekonomiye yansıyan yönleri var. Yozgatlı bir iş adamımız Hollanda'da yaşıyor. Çok küçük yaşta gitmiş.
Hı hı.
Geçenlerde geldi bir ziyarete, organize sanayi bölgemize yer verdik.
E, dört yüz kişinin çalışacağı otuz milyon dolarlık bir yatırımı e, Yozgat'ımıza kazandırıyoruz. E, çok da güzel bir şey yapıyor. Bu kullandığımız cep telefonları, televizyonlar, bilgisayarların içerisinde değerli madenler var. Altın, platin, gümüş vesaire.
Hı hı.
Onların, şimdi biz onları almak için yurt dışına para ödüyoruz.
Doğru.
Sonra bunlar hurda haline geliyor. Onlar oraya gönderiyoruz. Onlar işlerinden bunları alıyorlar. Geri dönüş bize satıyorlar.
Tekrar bize mi satıyorlar Sayın Valim?
Ama işte Yozgat'a kurulan bu Türkiye'de ilk bir fabrika olacak. Bir buçuk yıl içerisinde üretime geçecek. Bu fabrikayla bunun geri dönüşümünü yapacağız ve bunu da Hollanda'da yaşayan bir hemşehrimiz.
Efendim hemşehrilik, vatanını sevmek, hizmet aslında e, böyle oluyor. E, elbette ki bunları konuşalım, söyleyelim ama aslında işe geldiğinde bunları yapabilmek hemşeriliğin esas anlamını, e, muhtevasını ifade ediyor e, diyelim. Ben biraz da Yozgat'ta siyaset, bürokrasi ilişkisini merak ediyorum. E, siyasi iklim, bürokrasiyle ilişkileri, o siyasi rekabet nasıl Yozgat'ta?
Ama eğer rekabet olmazsa başarı gelmez.
Hı hı.
Eğer otoriter sistemler çok iyi olsaydı dünyada galiba Sovyetler Birliği yıkılmazdı.
Doğru.
Demokrasi, yani çalışmayan en kötü, en kötü demokrasi en iyi otoriter sistemden daha iyidir.
Doğru.
Burada da bir darbeleri gündeme getirmek lazım.
Hı hı.
Türkiye'nin e, zor anları, ekonomisinin aslında düzelir gibi, sosyal hayatın düzelir gibi görüktüğü ama tüm problemlerin halının altına süpürüldüğü dönemler. Bunları artık halkımız öğrendi. Onun için on beş Temmuz'da dışarı çıktı. Yozgat geneline baktığımızda da, özeline baktığımızda Yozgat'ta da e, Türkiye'nin gündemindeki gibi gayet e, ılımlı, e, uyumlu bir e, çalışma devam ediyor. Ha, diyebilirsiniz ki siyaset e, bir yönetme sanatıdır. Burada işte bürokratlarla siyasetçiler arasında, muhalefetler arasında bir e, problem oluyor mu arada? Her yerde olur. Eğer problem olmasa zaten sıkıntı var demektir.
Kaçınılmaz. Sıkıntı var.
Yani o zaman niye idareciler var, niye siyasetçiler var, niye muhtarlar, belediye meclis üyeleri var? Bunlar halkın eğer geleceğini, bölgenin geleceğine beraber çalışıyorsalar bu e, muhalefette rahmet var demektir.
Doğru.
Bunların olması demokrasi açısından çok güzeldir. E, bulunduğumuz arkadaşlar gerek atanmışlar gerek seçilmişlerle gayet e, güzel bir ortamımız var. Tabii Sayın Bakanımız e, Türkiye mal olmuş birisi. Bunu da burada ifade etmeden geçmemek lazım. E, Sayın Bakanımıza ben sordum. Yani o mecliste o gün burada bizim ölmemiz gerekiyor e, lafı tarihe geçti. Dedim pla, planlı olsaydı dedi galiba bunları söyleyemezdim, ifade edemezdim.
Doğru.
Bir anda işte insanın, biraz evvel söyledik ya, kumaşta kahramanlık ve fedakarlık var. Zorda kalınca bunlar planı falan hiç belli olmadan şak diye ortaya çıkıyor.
Ortaya çıkıyor.
Yani gayet iyi ortamımız.
E, bu iyilikten de umuyorum Yozgat daha güzel fırsatlar edinecek.
Efendim kendimizi daha iyi anlata, anlatmak istediğimiz bir dönemdeyiz. Hem bu hain darbe girişimi dolayısıyla hem uğraştığımız terör örgütleri münasebetiyle Türkiye kendisini uluslararası kamuoyuna daha net, daha doğru ifade etmeye çalışıyor. Sizin de çok yakın çalıştığınız bir alan uluslararası öğrenciler. Bu öğrencilere ben her fırsatta Türkiye'nin gönüllü elçileri diyorum.
Evet. Çok önemli.
Çünkü ülkelerine döndükleri zaman bizim gerçekten gönüllü olarak elçiliğimizi yapıyor bu öğrenciler. Ee, nasıl görüyorsunuz son durumu? Biz kendimizi daha iyi ifade edebilmek için bu genç zihinleri kullanabilir miyiz?
Şimdi Şimdi bizim yurtdışı Türklerde dört tane ana alanımız var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi vatandaşlar, S T K'lar, öğrenciler, bir de soydaş akraba topluluklar. E, hepsi çok önemliydi ama öğrenciler e, bin dokuz yüz doksanlı yılların başında sadece işte e, Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Türk dünyasından gelen öğrencilere bir gelelim Türkiye'de bunlar okusunlar, bir tecrübe paylaşımı olsun diye başlamış bir projeydi bunlar.
Hı hı.
Ama alan açılınca e, biz artık dünyanın yüz elliden fazla ülkesinden öğrenci almaya başladık. Yani iki bin ondan itibaren e, devlet bursu, hükümet bursu diye bir tanım vardı. Biz dedik bunun adı Türkiye bursu. Ve bunu markalaştırdık. E, sayılar her sene beş bin öğrenci burslandırmaya başladık. Yani o kadar güzel hikayeler var ki örneğin bir tanesini anlatacak olursak Afrika'da bir ülkede E, müteahhitlerimiz, iş adamlarımız iş almaya gidiyorlar.
Hı hı.
E, üç kişi, son üçe kalıyorlar. Bakan diyor ki, o ülkenin bakanı, Türkiye verin, e, sonra benim yanıma çağırın. Şimdi veriliyor bizim müteahhitimize, işverenimize iş. Bakanın yanına gidiyor ki işte Afrika'da birisi Türkçe konuşuyor. Nasıl aldın ihaleyi diyor. O diyor ki işte üç, son üçe kaldık, ondan sonra beni tercih ettiler. Ben Türkiye'de okumasaydım diyor, sen bu ihaleyi zor alırdın.
Doğru.
Şimdi bakın, bu işin ekonomik yönü ama e, kültürel yönü var, siyasi yönü var, uluslararası yönü var.
Çok doğru.
E, bunlar bizim için bir köprüdür. Hani bazıları eleştirdiler bizi o dönemlerde. Ya Türkiye'de öğrenci yok mu da siz efendim oradan öğrenci veriyorsunuz. Aslında Türkiye'de öğrencilere burs veriliyor, bir sıkıntıları yok, yurtlarında bir şey yok ama biz ihracat yapmak istiyoruz, biz uluslararası alanda güçlü olmak istiyoruz, ikili ilişkilerimizi geliştirmek istiyoruz. Tüm bunlar işte siz de gelip dört beş sene üniversite okuyor, iki sene master yapıyor, yedi sene, üç sene doktora yapıyor, on yıl bizim içerimizde kalıyor ve ülkesine dönüyor. Ben Yemen'de bir kulak burun boğaz doktoruyla e, görüşmüştüm. Diyordu ki her sene, e, yani her sene yılda yedi kez ben İstanbul'a gitmesem hasta olurum diyordu. Yani şimdi biz tabii bunu e, seviyorlar tabii.
Bir aşkla bağlanıyorlar değil mi Sayın Valim?
Düşünsenize hayatınızda on senesini bir yerde geçiriyorsunuz. E, Amerika bunu yapmıyor mu? İngiltere bunu yapmıyor mu? Gelişmiş ülkeler bunu yapar. Evet. Türkiye artık şu anda gelişmiş standardına ulaştı ki bunlara böyle yapıyor. Bakın TİKA kanalıyla bu dünyaya verdiğimiz para beş altı milyar dolar.
Yani bu para nüfus ve gayri safi milli hasılamıza bakarsanız dünyada birinciyiz. Ama verilen paraya bakarsanız Amerika'dan sonra ikinciyiz. Bunlar bizim e, milletimizin bir bakıma e, dış dünyaya verdiği bir destektir. Bunların da devam etmesi lazım. Yunus Emre ile, işte yurtdışı Türklerle, TİKA ile e, bunlar tüm dünyaya ulaştığımız bizim ellerimizdir. Bunları desteklemek lazım ve vatandaşımızın da bulunduğu illerdeki bu uluslararası öğrencilere destek olması lazım. Ben şimdi baktım Yozgat'ta altmış altmış beş tane uluslararası öğrenci var.
Çok doğru.
Tabii bizim amacımız biraz da şu, şuydu. Yani o öğrencilere bir burs verdiklerimiz var. Bir de zengin ailelerin kendi nam hesabına kendilerinin ihtiyacı karşıladığı öğrenciler var.
Hayır.
Onlar işte bizim bütçemiz için bir gelir kaynağı olacak.
Çok doğru.
Bakınız İngiltere, Türkiye bütçesi kadar sadece İngilizce öğretmekten, üniversitelerinden ve bu mahalle üniversitelerinde, böyle Oxford, Oxford, Cambridge'deki üniversitelerden bahsetmiyorum. Bu kadar para kazanıyorlar. Ya biz bunları niye kazanmayalım? İşte bu uluslararası öğrenciler bunun önemli bir adımıdır. Her ilde yaşayan insanlarımız bu öğrencilerimize destek olması lazım ve aileler arasında da ilişkileri kurmaları lazım.
Efendim bu çağrıyla bitirelim. Gerçekten önemli konular değerlendirdik. Hem Yozgat'ı konuştuk hem güncel konuları değerlendirdiniz bizler için. Çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldığınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Yozgat'ta görüşmek üzere diliyorum.
İnşallah.
Sağ olun.
Efendim Yozgat'a bugün pozitif ayrımcılık uyguladık. Yozgat'ı, e, Bozok Yaylası'nı gidin görün. Yiğidin harman olduğu e, ili mutlaka ziyaret edin. Çamlığına çıkın, arabaşını yiyin, testi kebabından tadın diyerek bitirelim. Süremizin sonuna geldik. Yarın gündemin öne çıkan başlığıyla tekrar karşınızda olacağız. O zamana dek hoşçakalın.